Cön ve Osman, hazır mısınız? Hazırım. Başlayın.
İstesen de istemesen de evden çıkacaksın.
Hukuken senelerdir bu arazide kaçak oturuyorsunuz.
Niye bırakıp gittiniz bizi? Size çok ihtiyacımız vardı.
Problemin çözümüne farklı bir yoldan ulaştım.
Sandığı nasıl açacağımızı biliyorum. Can Can Maviş hazırlanın. Ben de buluşuyoruz. Söyle babam hiçbir yere gitmiyoruz dediler. Hazineyi bulup evi kurtaracaklarmış.
Yer yarıldı, yerin dibine girdiler sanki. Neredeler Osman?
Bakış açısı. Babam hazinenin nerede olduğunu biliyormuş. İşaretler. Kesin buradadır.
Neredeler?
Gizemler, şifreler, labirentler.
yirmi sekiz Nisan'da sinemalarda.